Şey çok tatsız abi.
Abi ekstra.
Her sezon başı böyle zaten. Her modda. Normal iki ve iki de öyle. Ranked da öyle.
Biz, biz Hakan'la çok zorlanmadık bugün ya.
Bilmiyorum valla.
Ama tabii şey de olabilir.
Biz Cura'yla basket girdik işte dün. İki maç girdik. İkisi de hayvan gibi herifti karşımızda. Ekstra yatıraya doluyorlar.
Bize de bu arada iyi oynayanlar geldi de. Hakan çok iyi defansif oynuyor abi. O yüzden ben ileride çok rahat atak oynuyorum.
Ha.
Yani mesela arkada şey korkum yok.
Anladım.
Yani top girecek mi? Bazen hata yapıyor da.
Bizde öyle bir şey yok. Bizi biliyorsun zaten. Gece yatmadan önce chill iki oyun atak diye giriyoruz. Karşımıza tuzlu tuzlu adamlar geliyor.
Bu arada Hakan oyunu ben öğrettim. Yani
Ama seni geçti.
beni geçmedi.
Aa.
Beni geçmedi.
Sabah maç var, ben gidiyorum. Tamam Yaz, görüşürüz. İyi bak kendine.
Görüşürüz diyoruz. Sabah maç mı var?
Şeye falan gidiyorsa training'e.
Benim de sabah trainingim var ya.
Aa. Ama rokette.
Niye küçümsedin ki?
Küçümseme değil kardeşim.
Aa sektiremedim.
Varsayımda bulundum. Niye sen kendini küçümsenmiş gibi hissettin ki?
Abi sen atarsın bu arada onu ya.
Ya atmam mı ya? Onu dedin mi atacağız.
Bu arada
Ben kendi ligime göre iyi oynuyorum bu arada bence.
Şak. Öyle öyle Efe, zaten senin oynamana kötü demiyorum.
sana kötü oynamadık de- demedik ki. Rakipler çok iyi. Sen
Karşımıza tuzlu tuzlu herifler geliyor.
Şey yani no, kendi rankım geldiğinde tokatlıyorum da başkası gelince tokatlanıyorum.
No, gayet normal bir şey zaten. O olması gereken o.
yani zaten o yüzden o ranktasın ya.
Tamam.
<laughs> otuz saat Rocket League oynayan adamla bin beş yüz iki bin saat oynayan adamla kafa tutmasını beklemiyoruz zaten.
<laughs>
Öyle bir şey yok.
Az önceki adamlar burada en az bin beş yüz saat oynuyor.
Evet.
Ya bin beş yüz saat çok fazla ama ya.
Öyle şey yapmasan da.
Biliyorum.
Öyle çok konuşmasan.
Öyle demezsen. Evet. Üzme bizi.
<laughs> Aynen.
Hayatımızı sorgulatma bize.
Aynen.
<chuckles> Bana çok fazla geliyor.
Doruk, Doruk, Hakan seni çok taşımış <laughs> galiba.
Oo! <laughs> Abi vuracak sandım ya.
Götün rahata alışmış.
Vallahi vuracak sandım. Baksana. Şey yapamadım.
Bakmam.
Dayanamadım.
<laughs> Adam modemi söktü götürüyor. Sen düt diyorsun orada ya. Yoink. Aa, çok belli.
Biraz belli ettim ya.
Evet.
Hamle şansım da kalmadı.
Arabaya hafif bir de yan verdin ya böyle tam filiklik şeye geçtin. Öyle bak şak diye.
Ama ya artistlik yapmayacaksın ya.
Göstermeden.
Ya şey ya gördün mü?
Saplarım diyorsun.
Tıklatacaksın ha. Öyle hep duvardan sekti.
Sapla.
Pas gitti.
Bak bak.
Sen <laughs> O emot ne zaman geliyor?
Seninkinin göbeğe girdim oradan. Ne bileyim. Ki, ki.
Bu arada ben o abone o emotları açmak için yapıyorum abonelikleri. <laughs>
<laughs> Ya aboneliğin genel şeyi odur zaten de. Şu an bende yok. Bir ara bakacağım inşallah.
Ama kaçta geliyor söyle abi. Ona göre şey yapalım.
<laughs> Ona göre olmayayım diyor ona.
Hayır ona göre olayım. Tam tersi.
Geliyor geliyor çok yakında. Sen ol, ol bekle. <laughs> Dolandırıcı gaming.
dokuz lira mı dolandıracaksın abi Allah aşkına?
Tabii. dokuz lira cep. Bunun zaten yüzde altmış yetmişi gidiyor.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yani evet sana aslında ya inanılmaz bir para geldi.
Hiçbir şey kalmıyor.
Sen, ben sana şu an şey gibi hani aa, pardon abi.
Niye onu öyle vurdun? Tut onu. <laughs> Aferin. <laughs>
<laughs> Sana bu arada benim attığımdan
yüzde elli altmışını Twitch alıyor.
sana muhtemelen
Üzerine gelir vergisi var.
yetmiş lira falan gelecek maksimum.
Yani taş çatlasın.
O da gerçekten taş çatladı. Aa uçamadım.
O yönden en mantıklısı şey işte. Bağışlar. Dümdüz donate atma da bu ara donate'ler şeydi. Onu da herhalde yakın zamanda geri eskisine çevireceğim.
Ben de onu sevmiyorum ya. Ben donate, donate'çi değilim ben. Donate sevmiyorum.
Oy.
Abone atınca şey oluyor ya sana Twitch'te.
Ne oluyor?
Mesela senin kanalında mesela hediye abonelik şeyin çıkıyor. Mesela o beni tatmin ediyor, anladın mı? Sana tatmin oluyorum.
Anladım. O zaman aşağıya bir de Most Donations barı açalım.
Gerçekten ya.
Vardır belki öyle bir plugin, bilmiyorum da.
Al.
Millet yayına koyuyor yani. Onu belki Twitch şeyinin altına.
Bits yapabilirsin ya da Most Gifted yapabilirsin. O babaannenin Limai.
İşte onlar duruyor mu oluyor mu?
Bu nasıl bir vuruş ya?
Ben o alt panelleri hazırladığımda çünkü daha şey değildim, partner değildim Twitch'le. Onun için. I don't know.
Bunları ayarlayalım abi ya.
Ayarlanır ya. Ne olacak ya? Yani
Aa. Yani her akşam buradayız. Ayarlayıver ya.
<laughs> şu an ayarlıyorum bak. Hamza King hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Abi onu babaannesine yolladım, fark ettin mi?
Evet. Al bir daha yolladım. Heh.
Bu arada çok yani bayağı güzel.
Gayet chill.
Yok anneciğim.
İyi nasıl olsun Hamza? Roket atıyoruz. Ratata bak, ha, teslim oluyorlar. Biat ediyorlar bize. Değil mi? Hemen böyle şımarık.
Bir yağ edeceksin.
Maç gelene kadar şu şeyi değiştireyim. Yeni hedef başlat. doksan ne oğlum? Şunu yüz yap anasını satayım. doksan diye hedef mi olur? Başlat.
doksan dokuz olsa daha şey olabilir.
<laughs>
Komik olabilir.
Allah'ım.
Al. En sevdiğim bir v bir golüdür kendisi. Aa, aa. <laughs> Adam mı attı onu?
Bir
Aa, wow, wow, wow. Kalenin içinden çıktı az önce. Ve iki iki şu an.
çok iyi.
<laughs> Nasıl Doruk? Mind control golü.
Abi sen bu oyunu yaşıyorsun ya.
Yani bu yaşam tarzı.
Nasıl şarkı ya?
<laughs> iki bin sekiz Ronaldo.
Hayır ya.
Ben de şunu yaparım o zaman sana.
Hadi bak.
Bu arabanın bu oyunu çok seviyorum. Ve directleri falan çok güzel vuruyor.
Oktan'la oynamayalı o kadar uzun zaman oldu ki. İlk roket pastan bu yana belki.
Ben de sadece hep benim bir Puma fantazim var.
İşte senin öyle bir şeyin var, benim yok.
Yani o yüzden böyle peki şey mi?
<laughs> Hacamat şov.
Yani Bayern, <laughs> Bayern Münih'in bir tane maçı var. Köy takımına karşı otuz altı sıfır falan yani. <laughs> Peki reisler çık.
Abi şey çok saçma ya.
Yalnız karşı Grand Champion ha.
<laughs> dört skor. Anlıyorum. Nerenin boost'u hocam? Bu hangi siteden aldınız boost'u? Diyeceğim şimdi adam double flip reset falan gelecek böyle.
Yok ya hiçbir şey gelmez daha. Bu rotasyonu yapmayı bilmiyor ya. Gelirken gördüm. <laughs> Bu rotasyonu nerede?
<laughs>
Oo. Nerede sana bir çarpayım abi.
Bir çak beşlik yapamadık ya, evet.
Yapamadık abi.
Motor oldu adamlar.
<laughs> Gençleştim resmen bu kadar mı fark eder?
<laughs>
Mutlu ya seni çok seviyorum Efe. Biliyorsun değil mi? Ben bunu gerçekten çok romantiyim ya.
Lan o... Evet. O da gireydi ya.
Onu sen yollarsın abi ya. Oha.
Yolladım abim.
Abi hazır mısın? Sana tek.
Neyse pozisyonu aldım.
Abi adam hala topu kontrol ediyor ya. Onu vurursun abi.
Evet gerçekten. İnsan hayret ediyor.
Vursana oğlum.
Şu an adamla çok pis restleşiyoruz ya. Çok ince goller atıyor.
O ne lan? <laughs>
Ben de çok ince gol atmaya çalışıyorum.
Abi babaannemin suyu fırladım ya.
Al açtım onu. Backboard'dan evlere. Aa.
Tamam.
Ben onu alayım da kardeşim. O nitro sana çok. Vay ananın elleri kırıldı. Yuh. Ne yaptın? Bomboş kaleye niye drip çıktın?
Şey, topu kontrol edemedim.
Daha fazla gol olmasın diye mi?
Yo yo, ko- topu kontrol edemedim başta o yüzden.
Ha. E, sıkıntı yok <laughs> zaten adamlar. Motor oldu.
Ne oldu? Heyecan mı yaptın? Topu mu yükselttin? Ben de heyecan yaptım.
Al.
Benden önde misin? Tatsız. Oha.
<laughs>
Ya dört gol atmışsın. beş yüz doksan beş, bir gol atmışsın iki yüz doksan altı.
Evet, o Rocket League'in güzel yanı. Peki vuruş isabetlilik oranıma ne diyeceksin?
Yani on üzerinden on bir buçuk.
Yani değil mi öyle şey? Seksi. doksana yollamalar falan. Ahmet Harun hoş geldin. iki ve iki atıyoruz ustam ya. Arkadaş da zaten yayından şeyiz şu an. üç ve üç rotasyonu kokutuyor beni.
Yoksa Doruk'un canına minnet de üç ve üç.
Hakan ben, aynen ben daha çok seviyorum. O
iki ve iki güzel abi ya. Chill.
iki ve ikide şey güzel. Sen şimdi oyunu oynuyorsun ya hani biliyorsun ya.
Aha.
Taşımak çok zor iki ve ikide.
Evet. Bilmeyen adamla sıkıntı da. Aha yavrum.
Ya gene Efe kadar oynasalar tamam.
Aha çıktı geliyor.
Ben seni bir gün Hakan'la oynatacağım abi.
Hadi bakalım.
Üçümüzü. Bir gün sen uyumu o zaman gör.
Bir kişi daha bulsak üçe üç atarız ha.
<laughs>
Güzel olur.
Oha.
Hayırdır Deniz, erkencisin? Ha yeğenim. Aa güzel fake.
Deniz eskiden klip alırdı abi. Ne oldu o işler?
Ligler artık bakılmıyor diye
Deniz'in bu ara şeyi çok, okul falan başladı ya. O sömestr'dayken gördün sen Deniz'i.
Hmm. Hmm.
Aman Allah'ım, aleykümselam, hoş geldiniz efendim.
Evet. Bayağı çok çalışıyor Deniz ya. Ben onu da sordum. Dedim hani sen aktif falan ne oldu? Bayağı çalışıyorum dedim. Ben de şaşırdım.
Ha öyle öyle.
Bana da arada nasihat çaktı. Sen de çalış. Sen de yap.
Şeyi fena. Bölüm iyi zorluyor.
Hmm.
Hocaları da tryhard.
Bizim oyuncular hiç sıfır tryhard ya. Bir tek matematikçi var bir tane. Onun dışında tryhard yok.
<laughs> Bu arada dedim mi ya? Aleykümselam Rexon, hoş geldin. Sanki dedim ama bilemedim, bir muhabbet ortası şey oldu.
Demedin abi.
Demedim değil mi?
Yok, tamam. Sen onu şey yapar mısın?
Çok üst üste geldi. Hiç alışık değilim. Çok hızlandı Rocket League. Canım benim. Dedim mi? Demişim lan, niye demedin diyorsun Doruk.
Demiş misin?
Demişim.
Ben demedim diye. Ben duymadım, o yüzden demedim ya.
Ben de şey yapamadım. Bir an bilincimden çıkmış, bilinç dışı demişim.
Bu arada bu adamlar en kötü platin abi. Ya en iyi platin. Öyle söyleyeyim. Bunları niye yenemiyorum?
Ya Rocket League becerememe değil de Rocket League başlangıçta çok zaman istiyor. Abim. Doruk abim.
Ben Uşak ya ben kontrolüm.
Abim neredesin abim?
ben bu oyunu bırakacağım, az kaldı ya.
<laughs>
Attıklarımın çoğu kaleden çıkıyor. Karşıdakinin attığı alakasız
Lan bampa bak.
Efe yol yakınken vazgeçiyorum.
olsa bile giriyor.
Doruk o nitroyu niye aldın? Daha yeni nitro almıştım.
Bitirdim onu yukarıda.
Oho israf. Sırf israfsın ya.
Ben bu satasım yok.
Bu maçı da kaybedeceğim gibi. Biraz sinirlenirim. Bugünlük bırakırım ben bu oyunu.
<laughs> Vallahi bıraksan da niye bıraktın demem Efe. Çünkü başlangıç şeyi harbi zor. Oo anneannenin evine gitti top.
Ben bu oyunu bu arada offline'da öğrendim. Ben Bolu'da üç ay internetsiz kaldım. Full Rocket League botlarla oynadım.
Yo. Hiç mi hikayeli oyunun yoktu oğlum?
Bitirdim abi hepsini, oyun kalmadı. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Gittim Crack C D'ciden Underground iki aldım.
Lan oğlum Doruk'um canım benim, niye değdin ona?
Ama bana pas çıkarmadın mı?
Last touch yapmıştım zaten. Yok son dokunmuştum, herif giderdi orada. Ah canım ya.
Ha, tamam pardon özür dilerim. Tam pas attım.
Kliplere bakmadım Deniz daha ya.
Ben C S gününden güzel klip çıkardım.
Ne oldu chatte? Oğlum chat aktif ha. Champ ikiyim geleyim mi?
Aa pardon. Ben ona vuracak, bana pas attı sandım ya.
Usta. Attım say. Champ ikiyim geleyim mi? Usta iki ve iki atıyoruz şu an ya.
<laughs>
Güzel ısındık iki ve ikiye. Aleviz şu an. Bak bir maç ben taşıyorum, bir maç Doruk. Ama Doruk'ta X P booster var. Doruk'un her maç X P'si çok oluyor.
Evet.
Güzel pas. Nereden baksan. Yayınlara bakar ol zaten. Hemen hemen her yayın bir Rocket League'imiz oluyor genelde.
Aynen. Zaten Rocket League varsa muhtemelen ben de varım.
<laughs>
Hı.
Evet, ben onu uçtum.
Oyun eziyet gibi. GeForce'tan mı? Oğlum GeForce'tan Rocket League mi oynanır? Ne yapıyorsun? Ben ne yaptım? O ayrı mesele de.
Evet abi. Bir dakika.
GeForce Now'dan Rocket League mi oynanır lan? Abo.
Oynanır abi.
Abim o input lag'la ne bileyim.
Ben oynadım.
Input lag da gel- değil gerçi de. Delay.
Ben de çok dili olmuyordu abi ya. O kadar.
Oğlum senin internetin çok iyi çünkü.
Hmm. Hmm.
Ya fiber var sende. Normal bir V D S L'le falan gir bir oyuna bakayım. Bir de sen İstanbul'dasın. Sunucular da İstanbul'da. Gel bakayım. Come to Ankara.
Hı.
Oo.
GeForce Now'ın sunucuları Turkcell çekti ya.
beş üçten altı beşe döndürdüm şu an. Bugün bırakmayacağım gibi şu an.
Bırakma bırakma.
Yok, doğru yapamam.
Koskoca yayın bir klip alabilmişsin. Evet Deniz. Bu aralar modluğunu alacağım yakında.
Performanstan hiç ben de memnun değildim.
Evet evet.
Ama derslerim daha önemli tabii.
<laughs> Klip daha önemli lan. <laughs>
Yapacaksın.
Oy! Deniz, hayır dinleme abini. Ya da dinle ya.
Doruk'un rütbesi ne? Doruk ustam rütben ne?
Doruk Ustam rütbem ne? Standart C birim ben.
İşte hepimiz C bir. <laughs> Bak pası kestim.
İngilizce düzeyi olarak.
Yani benim evet de Doruk'un hayır. <laughs> O B bir sertifikasını yeni aldı.
Ben B bir sertifikasını inanmıyorum.
C biri de alır.
B bire var daha ya. İnşallah. Yarın da İngilizce sınavı var bu arada. Giremez.
<laughs> Bak Deniz ne diyor? Hazır Doruk da var, kalsam mı bilemedim. Net bir iki klip çıkar diyor. <laughs>
<laughs>
Ben sana hemen kliplik birkaç çığlık atayım.
Eee, geliyor böyle hemen.
Eee, abla.
Oğlum o nasıl yayında değildik o gün ya?
O çok iyiydi ama ya.
Uydunet var ya, yatacak yerin yok.
Abi yemin ederim top işime vurarak top attırdın ha.
<laughs> Değmesen. Ufak tatlı şakalar.
Orada boost'umu çalmışsın bu arada, az önce öyle tekrarında gördüm. Ne yapmıyormuş?
Senin olduğu nereden şimdi? Onu bir geçeceksin.
Benim abi.
Niye? Bütün boostlar senin mi?
Benim de.
Sen benim bu maç kaç nitro mu çaldın? Kopek. Haberin var mı? Ağzım koktu ağzım.
<laughs>
Yayındakiler yazdı abi sakin ol. Değmez abi boş ver dedi.
Deniz'in bilgisayarı.
Ya abi bir an ağzıma vuracak gibi insanlar çıkıyor.
Roket.
Bir an topa dokunamayan insanlar çıkıyor.
Ee,
Bu arada Efe de ayrı bir v bir oynuyor ya.
Çözemedim.
Onu da söyleyeyim.
evet.
<laughs>
Biz burada başka bir şey konuşuyoruz. Efe bir anda gelip dert şey yapıyor.
Evet.
Ama çok garip ya. Bir
Al Doruk
Aha.
yer önce ağzıma vuruyordu, öttürüyordu beni birisi.
abi. Ha. E, bir v birin özetini verdin zaten.
Şimdi olmuyor.
iki kick-off golü olur üst üste.
Ben var ya senin, ben senin maçı biliyorum. İki dakikaya gol olur mesela. <laughs>
Oha çok yüksek top. Niye yüksek lan top? Ne o ne lan?
Ananı ya. Ne bileyim ya. Hayatta işlerim de hep böyle abi. Son anda gidiyor ya.
<laughs>
Sonuna kadar getiriyorum. Sonunda bir şeyler oluyor. Gidiyor yani. Bıktık ya.
Teşekkürler Rex'in. Görüşürüz. Ben <laughs> Rocket League'de Tofaş yok aga, ben oynamam. <laughs> Geliyormuş
Bu
Vardı ona
geliyormuş yeni D L
arada büyük ek-,
benzer bir şey ya.
C.
büyük eksiklik bu arada. Abi sen de o.
Mod, modla kesin koymuşlardır bu arada. Hitbox işi nasıl olur bilmiyorum da.
Breakout olur.
Yok hani mesh'ini falan nasıl ayarlarlar oyunda. Bizim mod camiası çok geniş olmadığı için.
Ayarlayabiliyorsun ya. Yo yo var var. Muza falan modlayan var. Rocket League arabalar.
Ya Türk var, şey yabancı var, Türk o kadar yok.
Aa!
Aman hocam. Aman.
Çok da güzel attım biliyor musun?
Evet ama çok dışaydı ya. Ben şey değildim. O pozisyonda değildim. Yoksa şey güzeldi. Aç abim. Aç diyor ama adam kendi kendine flick çıkarıyor ya.
Abi yok daha hani bizim kaleye de atak dönmesin diye.
Oo sekiz kişiymişiz. İyi.
Efe'nin bir de her şey şaşırması o kadar hoşuma gidiyor ki.
<laughs>
Ya <laughs> ikinci söyleyiş oldu. Üşenmeyeceğim, kendim klibini alacağım onun. O lafın.
Bak bak. Dınk. Speedy. Şimdi Doruk hemen diyecek ki abi sıfır gol seninle aynı skor. <laughs>
<laughs> Abi bu ne ya? Harbi ya. Bak dikkatimi çekmemişti.
Abim
Sen söyleyince dikkat ettim.
ben demesem iki saniye sonra gelecekti zaten.
Abi tutamadım ya.
Ters köşeyi kestin mi?
Gördüm gördüm. Mal oldu biraz.
Ya.
beş sıfır şu an ya.
Yani şu pası atmasam atamazsın mesela.
Tertemiz. Öyle orası ayrı. Ama şu ters kesişi de herkes yapamaz yani. Bu şey.
Arkadaşlar taba basıp abi taba basıp gösterirsen.
Yok basmam. Kesin öndedir şimdi. Bir asist geldi ya.
<laughs> Bu oyunda skor önemli değil arkadaşlar.
Gayet de önemli bu arada. Kim söylese yalan <laughs> söyle inanmayın.
Öyle bir elitistliğe hiç gerek yok.
Sen de abi. Vur abi artık. Hadi abi.
Nitrom yok da plan yapıyoruz aslanım. Nitromuz yok. Sen geç pozisyonuna bekle, ne tatava yapıyorsun ya.
Arkadan dokunamıyorsun demiştim.
İstediğinde vermedik mi bugüne kadar? Pasını verdik, ekmeğini verdik, sütünü verdik. Daha ne?
Nice.
Bak geliyor şimdi, bak bak bak, double tap Musti. <laughs> Adam öyle bir çıktı ki topa.
Ben alayım mı? Aa, direkten sektim.
Aldın mı?
<laughs> Bizim direkten buraya kadar sektim abi.
<laughs> Şifalar.
Ben gene masaya kalkıyorum.
Çaylar.
Bundan çıkmam lazım. Bunu hemen bir geri yapalım.
Aa. Aa, mis gibi pas bak bunu.
Aa! <laughs> Neyse gene hala skor olarak sen öndesin. <laughs>
Bak sevgi. Öndesin de o topu atamadıktan sonra istersen bin skor ol. Ne diyeyim, mis gibi pas piç etti adam.
Doğru ya. Gerçekten. Ya senin bump'ın. Sen de abi. Ben de abi.
Vur Nur. Vur dedim lan. Köpek.
Şu an cheeseburger'i yedi sıfır yediyorum. Çok.
<laughs> Lan abi şaka mı o neydi?
Afiyet olsun.
<laughs>
Ve şaka marda kaynadı.
Adam. Aha bir klip geldi.
Dur dur en son en son beraber izliyoruz abi. En son.
Hepsi çok fazla var bu arada. Ben de bir dört tane aldım en az.
Abo.
Akşam klip gecesi yaparız. Tamam.
<laughs>
Klip gecesi öyleymiş.
En sevdiğim olay bu arada benim ya. Twitch'teki en sevdiğim şey klip. Bayılırım.
Ne? Heh. Teşekkürler. Bir tane daha yapar yatarım ben hacım. Okey. Hacım.
Hacım. Hacımı Deniz mi söylüyor?
Evet. Hacı, hacım bacım. Oho.